Mərhəbələr dəyərli izləyicilərim, necəsiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni və möhtəşəm bir video ilə qarşınızdayam. Videomuza keçməzdən öncə sizlərə bir duyuru yapacam. Əməyimlə hazırladığım bütün videolarımı bəyənməyi və fikirlərinizi bana yazmaya unutmayın. Pınar Deniz Aşkın Kıyameti filminden yeni görüntülerini paylaşmakta devam ediyor. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum. Thank <laughs> you.